Bilim insanları Ay'ın her yıl Dünya'dan yaklaşık 3,8 santimetre, 1,5 inç uzaklaştığını belirtiyor. Bu mesafe Ay yüzeyine astronotlar tarafından yerleştirilen aynalara lazer ışınları gönderilerek milimetre hassasiyetinde ölçülüyor. Ay'ın uzaklaşmasının nedeni, Dünya'nın dönüşü sırasında oluşan gelgit kuvvetleri. Ay'ın kütle çekimi, Dünya'nın kendisine bakan tarafında daha güçlü, diğer tarafındaysa daha zayıf hissediliyor. Bu fark, okyanuslarda iki büyük su kabarmasına yol açıyor. Dünya dönerken bu kabarmalar ayın biraz önünde kalıyor ve aya öne doğru çekiş uyguluyor. Bu da ayın yörüngesini genişletip uzaklaşmasına neden oluyor. Aynı süreçte dünyanın dönüşü de yavaşlıyor. Günler çok küçük oranlarda uzuyor. Geçmişte ay daha yakındı. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Mars büyüklüğünde bir gök cisminin dünyaya çarpması sonucu oluşan ay, o dönemde gezegenimize çok daha yakındı. 70 milyon yıl önce günlerin 23,5 saat sürdüğüne dair fosil kayıtları, ayın o dönemde de bugünkünden yakın olduğunu gösteriyor. Gelecekte ne olacak? Uzun vadede Dünya ile Ay'ın birbirine gelgit kilidi durumuna geçmesi, yani Dünya'nın kendi ekseninde dönüş süresinin Ay'ın yörünge süresine eşitlenmesi bekleniyor. Bu noktada Ay'ın uzaklaşması duracak ve Ay yalnızca Dünya'nın bir tarafından görünecek. Ancak bundan önce yaklaşık 1 milyar yıl içinde Güneş'in parlaklığının artmasıyla okyanuslar buharlaşacak ve gelgit etkisi sona erecek. Daha sonra Güneş kırmızı dev evresine girerek hem Dünya'yı hem Ay'ı yok edecek. Bilim insanları bu etkilerin çok uzun vadede gerçekleşeceğini, bugün için Ay'ın uzaklaşmasının yalnızca astronomik gözlemlerle fark edilebilecek kadar küçük olduğunu belirtiyor.